Sporx. Gedson Fernandes, Galatasaray için gemileri yaktı. Gedson için flash gelişmeler. Galatasaray'da geçen sezonun ikinci yarısında takımda kiralık oynayan ve bu sezon bonservisiyle transfer edilmek istenen Gedson Fernandes'in yeniden transferi konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ayrılık için kararı çok net. Orta saha bölgesine birçok takviye yapmasına rağmen Gedson Fernandes için Galatasaray Kulübü'ne, oyuncuyu kadromuzda tutmak istiyoruz, görüşünü bildiren Portekiz ekibinin düşüncesi, 22 yaşındaki futbolcunun ayrılma isteği sonrasında değişti. Bırakın Galatasaray'a gideyim. Benfica'nın son maçlarında şans bulamayan Portekizli futbolcu da gemileri yakarken, yönetimle görüşerek Galatasaray'a transfer olmak istediğini açıkça dile getirdi. 3 maçta sadece 7 dakika oynadı. Portekiz ekibinin, Şampiyonlar Ligi ve ligde oynadığı son 3 maçta sadece 7 dakika süre alabilen genç orta sahayı kiralamak yerine direkt olarak bonservisi ile transferine onay vermeyi planladığı öğrenildi. 10 milyon euroluk teklif. Temaslarına devam eden Sarı Kırmızılıların bu gelişmenin ardından Benfica kulübüne geçtiğimiz ay yaptığı 2 milyon euro kiralama, 8 milyon euro da satın alma opsiyonu olmak üzere toplam 10 milyon euroluk teklifini revize ettiği öğrenildi. Galatasaray'ın Gedson Fernandes'in bonservisini almak adına Benfica'ya direkt 10 milyon euro önerdiği ortaya çıktı. Uzun vadeli ödeme planı sunuldu. Benfica'nın ise Portekizli futbolcu için 12,5 milyon euro bonservis bedeli istediği belirtilirken, Sarı Kırmızılıların Gedson'un bonservis bedeli ödemesini aynı VictorNelsson ve Alexandru Cicaldau örneklerinde olduğu gibi uzun vadeye yayıp 11 milyon euroya çıkarmayı düşündüğü belirtildi. Gedson anlaşmayı bekliyor. Galatasaray'da forma giymek isteyen Gedson Fernandes'in de artık iki kulübün anlaşmasını beklediği ifade edildi. Galatasaray performansı. Teknik direktör Fatih Terim'in kadroda görmeyi istediği Gedson, geçen sezon devre arasında kiralandığı Aslan'da 18 karşılaşmada görev yaparken, 1 gol, 3 asistle oynamıştı ve futboluyla beğeni kazanmıştı. Hürriyet. aSpor. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nun bonservisini belirledi. Galatasaray'da zirve yarışında en önemli isimlerde olan Kerem Aktürkoğlu'nun bu performansı göz doldurmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu yükselişin ardından Kerem'in bonservis bedelini belirledi. St. Johnstone rövanşına 1 gol ve 2 asistle damgasını vuran Kerem Aktürkoğlu, Sarı Kırmızılı takımda forması en garanti isim. Süper Lig'de sahada en az 3 Türk kuralının uygulamaya geçmesiyle Kerem'i hocası Fatih Terim ilk sırada 11'e yazacak. Bu sezon daha çok süre alacağı için 22 yaşındaki oyuncuya özel beslenme ve bireysel antrenman programı hazırlanırken Terim, Kerem'in hem fiziksel gelişim göstermesini istiyor, hem de pas oyununda top kayıplarını minimum seviyeye çekmeyi planlıyor.
900.000 TL olan ücreti arttırılacak. Uzun süredir Avrupa'dan kulüplerin takibinde olan Kerem Aktürkoğlu için Lyon, Euro 2020'ye scout göndermiş fakat genç oyuncu şans bulamamıştı. Ancak gelen son bilgi ise, bir başka Fransız ekibinin kapıyı çaldığı yönünde. Orta sıralarda yer alan bir kulübün 4 milyon euroluk teklifine, Kerem satılık değil, yanıtını veren yönetim, bu teklifi değerlendirmeye bile almadı. Sabahın haberine göre, geleceğin yıldızı gözüyle bakılan 1998 doğumlu kanat forvetin, önümüzdeki günlerde ücretine iyileştirme yapılacak. 900.000 TL garanti parası artırılacak genç yıldızın yeni transferlerde olduğu gibi sözleşmesine 20 milyon euronun üzerinde serbest kalma maddesi koyulacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.